For döngüsüyle while döngüsü aslında yapısal olarak aynı şeyi gösterebilir fakat aralarında büyük bir fark vardır. Bunlar ekranda yine döngüdür ve birden fazla işlem gerçekleştirebiliriz. Ekranda yazı yazdırabiliriz veya birden fazla kod bloğunu çalıştırmak için kullanabiliriz. Fakat for ile while döngüsünün arasındaki en büyük fark arkadaşlar, döngü sayısının belli olmadığı takdirde biz while döngüsünü kullanıyoruz. For döngüsünde bizim sayılarımız belliydi arkadaşlar. Hemen bunu açıp bir yan tarafa alalım. Hop, şuraya aldık. Tamamdır. For döngüsünde bakın bizim bir bitiş değerimiz var. Fakat while döngüsünde döngü sayısı belli olmadığı takdirde kullanıyoruz. Hemen gelip örneğimiz üzerinden görelim arkadaşlar. Bir while döngüsü oluşturmak için bu sefer de for değil de while ön ekini kullanmamız gerekmekte. Hemen buraya gelip script taglerimizi açalım ve bunun içerisinde de bir while tanımlaması yapalım. While dedikten sonra parantezlerimizi açıyoruz. Bunun yapısal olarak for'dan farklı arkadaşlar. Farklı bir kullanıma sahip. While döngüsünü oluşturmak için bir bitiş değeri belli olmaması gerek. Yani benim biteceği değer kaç olduğunu bilmiyorum. Örneğin bir veri tabanıyla alakalı bir işlem yapıyorum ve veri tabanının içerisinde kaç adet kayıt var bilmiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? For döngüsünü kullanamam. Çünkü for döngüsünde benim sorgumda belirtmiş olduğum sayı veya veri belli arkadaşlar. Belli olmayan durumlarda while kullanıyoruz. Örneğin ben burada koşulumu belirtiyorum sadece. Koşulum ne olacak? Benim belirtmiş olduğum sayaç 5'ten küçük olduğu takdirde işlemimi gerçekleştir. Yani işlem sağlandığı sürece işlemimi gerçekleştir. Kodları yazdır gibi bir anlama gelmekte. Sayaç küçük eşit 5 diyelim örneğin. Sayaç 5'ten küçük olduğu sürece işlemimi yap. While döngüsünde dışarıda tanımlıyoruz. Var dedikten sonra sayaç eşittir örneğin 1 şeklinde başlangıç değerini belirttim. Ve while döngümde buradaki sayaç değişkenimin değeri 5'ten küçük veya eşit olduğu sürece benim buradaki kod bloğumu çalıştıracak. Burada bakın bir son belirtmediğimiz için while döngüsü kullanmamız gerekmekte. Sonunu bilmiyorum çünkü ne kadar tekrar edeceğini bilmiyorum. Buradaki sorgum sağlandığı sürece çalışacak.